Güzel çek ki bana da yolun eteğimi göreyim nasıl.
Dur gel.
Bence yakışmış.
Şöyle.
Hazır mı çekiyor?
Evet, çekiyorum.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, yanımda bir hayranım var.
Evet.
Kendisini tanıyalım. Nerelisin yavrum?
Eskişehir.
Bakın artık kurmançlar bitti.
<laughs> Yerine eski şeyler geldi.
Tabii İç Anadolu, Trakya. Ay çok sevdi insanlar beni. Acaba diyorum milletvekili mi olayım, ne yapayım, politikaya mı asılayım?
Neden olmasın?
Herkes bana e, hayran ve bir... Ama özellikle kimler hayran bana?
Evet.
Kurmançılar. Ne diyorum? Önce tebrik edelim kurmançıları. Evet, büyük bir başarı. İmamoğlu'nu da buradan tebrik ediyorum.
Evet, tebrikler.
Artık gerçek demokrasi, gerçek insan hakları, gerçek adalet için insanlar ne yaptılar? Uyandılar. Buradan e, reise güle güle demek istiyorum. Hadi gidelim. Anca gidersin reis. <laughs> Artık sarayda Bülent Ersoy'u ağırlayamayacaksın. Bundan sonra sarayda beni kim ağırlayacak? İmamoğlu. İmamoğlu'nun yan sanayi gözdesi benim diyorum. Öpüyorum hepinizi. Eteği çek şöyle.
Şöyle çekeyim.